Hayatın hengamesinde kendine neyi hatırlatıyorsun? Bir mendil gibi küçük ve anlamlı bir şey sana iyi biri olmanı fısıldıyor mu? Başak on beş derecenin sembolü hoş bir dantel süslü mendil. İlk bakışta yalnızca estetik bir detay gibi görünebilir. Ama aslında bu mendil kişinin daha yüksek bir ideale, daha zarif bir benliğe olan bağlılığının sembolüdür. Bilirsiniz, tarihte şövalyeler eşlerinden süslü mendiller alırlardı. Peki bunları neden alırlardı? Bu mendili sadece süs için değil, onlara asaletlerini, görevlerini ve onurlarını hatırlatsın diye taşırlardı. Tıpkı ruhun kendi içindeki yüksek benliği unutmamak için bir sembole ihtiyaç duyması gibi. Başak on beş derece. İnsanın sadece işlevsel değil, estetik ve anlamlı yaşama çabasıyla ilgilidir. İçsel dürtülerin zarafetle şekil bulması. Anahtar kelimesi zarafet. Olumlu yönüyle bu derece kişisel tavırların rafine edilmesi, zarif bir duruşla büyük başarıların elde edilmesini temsil eder. Çekicilik yalnızca görünüşte değil, davranışların kalitesindedir. Olumsuz yönüyle bu zarafet yapaylaşır. Kişi içten bir bağlılık yerine dışa dönük bir gösterişe kapılabilir ve o mendil artık bir hatırlatıcı değil, sahte bir aksesuar haline gelir. Başak on beş derece sana şunu fısıldar. Kendine kaybolduğunda en çok neyi hatırlatıyorsun? Dışarıdaki dünyaya değil, içerideki asalete bağlı mısın? Senin hayatında seni daha iyi biri olmaya çağıran küçük ama anlamlı bir hatırlatıcı var mı? Bir obje, bir söz, belki de bir niyet.